Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump hem İsrail'in hem de İran'ın ateşkes anlaşmasını ihlal ettiğini düşündüğünü söyledi. Hollanda'daki NATO zirvesine gitmeden önce gazetecilere konuşan Trump, "Bence ikisi de ihlal etti" ifadesini kullanırken anlaşmayı yaptıktan hemen sonra İsrail öyle bir bomba yağdırdı ki hayatımda böyle bir şey görmedim. Gördüğümüz en büyük saldırıydı. Temelde elimizde o kadar uzun ve sert savaşmış iki ülke var ki artık ne halt ettiklerini bilmiyorlar ifadesini kullandı. Başkan Trump hem İsrail'den hem de İran'dan memnun olmadığını belirtti. Trump sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda İsrail'e bomba atmama çağrısı da yaparken pilotlarını geri çekmelerini de istedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump daha önce iki taraf arasında ateşkese varıldığını belirtmişti. İsrail Başbakanı ateşkese varıldığını da ifade ederken İran'ın ateşkesi ihlal ettiği iddia edildi. İran bu iddiaları yalanlayarak İsrail'in ateşkesi ihlal ettiğini belirtti. Öte yandan saldırılarda 600'ü aşkın kişinin hayatını kaybettiği bilgisi de paylaşıldı.